Siz Erçin Şahmaran olarak yarın diyelim ki sizin ailenizden biri başörtüsü takıp okula gelecekse bunun kararını ben vermem. Bizim de 2,5 senedir bereyle giden bir çocuk varken, ki bize bildirilmemiş bir konudur bu. Bir tanesi Bekirpaşa'da, bir tanesi de İrsen Küçük'te olmak üzere iki öğrenci geldi bu şekilde ve biz 17 gün bu çocuk da başörtüsüyle okula gitti. Ve başörtüsüyle de okula giderken idareyle vardıkları mutabakat gereği bone ve bandanayla gittiler. Ve bizim daire müdürümüz de bu meseleyi çözmek adına uğraştı. Çözemeyince çocuğu ben görmek istedim. Çözebilirim düşüncesiyle.
Birebir görüştünüz.
Ben de birebir görüştüm. Ben de çözemedim. Bakanlar Kurulu'na konuyu götürdüm. Başbakan'a götürdüm. Bakanlar Kurulu da dedi ki bize de bir süre verin, belki biz çözeriz. Oradan Erhan Bey bir ekip kurdu bu aileyle görüşmek ve sorunu çözmek adına. O da çözemedi. Ve çözülmeyince sendika dedi ki bizim...
Yani bir kişi için yasa yaptık.
Bir kişi değil. İsimler de önemli değil, sayılar da önemli değil. Burada bir talep var ve biz her yıl aslında başımıza bu geliyor. Yani bizden bu talep geliyor ve her yılda aslında çözmeyi başardık. Yani ama bu sene çözmeyi başarmadık.